Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Boya firmasının BY-WM4 PRO-K6 serili ürünü tanıtacağız. Ürünümüz görmüş olduğunuz gibi kablolu kulaklık serilerindeki çiftli olan versiyonudur. Hemen dilerseniz kutu açılımına geçelim. Ürün kutusunun içerisinden görmüş olduğunuz gibi gayet sağlam bir kutuyla geliyor. Hem taşıma kolaylığı sağlıyor hem de saklarken daha az deform olmasını sağlar. İçerisinden klasik olarak kullanım kılavuzu, garanti belgesi çıkıyor. Ürünün ebatları gayet minimalist. Arka tarafındaki klip sayesinde rahatlıkla kullanmanıza olanak sağlıyor. Ürünün yan tarafında açma kapama tuşu var. Ürünleri birbirine etkileşime girmeleri için pair tuşu mevcut. Alt tarafta pil yuvası var. Burada da 3A kumanda pili kullanıyor. Yalnız pili çok çabuk yiyor diyebilirim. O yüzden kaliteli bir şey takmanızda fayda var. Veyahut da şarj edilebilir pil belki daha dayanıklı olabilir. Üst tarafta da kulaklık mikrofon, içerisinden çıkan mikrofonu takmanız için bir yuva ve line girişi var. Şurada görmüş olduğunuz ışık biraz sonra çalıştırdığımda göstereceğim zaten. Birbirlerine etkileşim haline girdikleri zaman mavi olarak yanıyor. Bu da cihazın çalıştığını gösteriyor size. Hemen şunlardan bir tanesini de açayım. Ardından hemen ses kaydını bir görelim. Gayet yeterli diyebileceğim uzunlukta bir mikrofon çıkıyor. Ve bu ürün Type-C uyumlu. Tabi dönüştürücüyle 3.5 inç jack girişine de dönüştürülebilir. Alt tarafında mono stereo olarak iki tane seçenek var. Eşleştirme yapmanız için yine pair tuşu var. Bunun için ince bir aparat ile daha sağlıklı bunu basmanıza kolaylık sağlayacaktır. Ve mikrofonun ses değerini arttırıp düşürmenizi sağlayan tuşu mevcut. Dilerseniz hemen telefonumuza takıp ses kaydını tam olarak sizlerle paylaşayım. Şu an ürünler birbirine bağlandı. Mikrofonu da yakamıza taktık. Şu an mikrofonu birazcık daha yaklaştırıyorum. Ses kalitesi nasıl geliyor, yüksekliği nasıl, o kısmına da bakmış olalım. Ancak yakamıza koyduğumuz takdirde ses birazcık kayıt esnasında düşüyor diyebilirim. Ama seste çatlama, herhangi bir sıkıntı, bir parazit, cızırtı hiçbir şey denk gelmedi deneme kısımlarında. Gayet güzel bir şekilde de kayıt yapabiliyor diyebiliriz. Hatta dış mekan rüzgar sesi vesaire nasıl algıladığını da, herhangi bir sıkıntı yaratıp yaratmadığını da test edebilmek için dışarıda birazcık yürüyeyim isterseniz. Burası malum yeterince işlek bir cadde. Bundan kaynaklı da yeterince gürültüye sahip aslında. Yani ses performansı aslında güzel gibi duruyor. Farklı bir iki kayıt daha yapmıştık. Şu an yeterince gürültü var. Sesim nasıl geliyor açıkçası tam bilmiyorum ama Umarım iyidir. Çünkü hani şu an piyasada bulunacak YouTube'da herhangi bir kayıt yapanlar için en çok tercih edilen ürünler arasında gözüküyor bu ürünümüz. Yani umarım video tatmin etmiştir. Bu ürünü almak istiyorsanız da merak ettiklerinizi giderebilmiştir diye düşünüyorum. Aklınızda kalan ekstra bir şey varsa yorumlara yazın. Ürün üzerinden bakmamı istediğiniz vesaire bir şey. Yardımcı olmaya çalışırım. Ürünümüz hakkında da anlatacaklarımız bu kadar. Zaten önemli olan ses kalitesini nasıl verdiği, ihtiyacınızı karşılayıp karşılayamadığı. Her zaman olduğu gibi de videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek de hoşça kalın.